Merhabalar YouTube izleyicilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bu sıcak yaz gününde Antalya çok sıcak arkadaşlar. Aslında sıcak derecesi düşük ama nem oranı çok. İnanılmaz derecede sıcak var arkadaşlar. Allah hepimize yardım etsin sıcak günlerde. Bugün ben erişteli, mercimekli salata yapıyorum arkadaşlar. Burada iki su bardağı erişte, burada da bir su bardağı mercimeğim haşlanıyor. O orada haşlansın. Burada da mercimeğimizi kavuracağız arkadaşlar. Biraz sıvı yağ ekleyip de. Evet, eriştelerimi kavuruyorum. Üzerine ben yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. Böyle hafiften kızar, kısık ateşte kızartıyoruz. Altını tam açmayalım ocağın arkadaşlar, yanabilir. Biraz daha kızardık mı suyunu ilave edeceğiz. Evet, eriştelerim kavruldu. Çok da çok yakmayalım arkadaşlar. Şöyle alalı olsun biraz. Şimdi sıcak suyunu ekliyoruz. Şöyle üzerine geçecek kadar şöyle bakalım. Biraz daha. Çünkü kızardığı için geç pişebilir. Şöyle iyi. Şimdi böyle arkadaşlar yirmi dakika falan pişireceğim. Sonra dinlenmeye geçireceğim. Üzerine şöyle yarım tatlı kaşığı kadar tuz ekledim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, erişte salatamın, mercimekli erişte salatamın yoğurdunu hazırlıyorum burada. Bir kase yoğurt var. Süzme yoğurt değil bu arkadaşlar. Normal doğal market yoğurdu. Süzme yoğurt da olabilir. Burada iki yemek kaşığı kadar mayonezim var üzerinde belli arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı kadar böyle tuz ekledim. Ondan sonra mercimeklerim de haşlandı. Burada bir su bardağı mercimeğim vardı. on beş yirmi dakika fazla haşlanmadı. Ee, burada da bir tutam dereotu var. dört beş diş sarımsağım var. Sarımsakları rendeleyeceğim arkadaşlar. Dereotunu da doğrayacağım. Yo- salatamızın yoğurdu hazır olacak. Evet arkadaşlarım, erişteli mercimekli yoğurtlu salatam, dereotlu, sarımsaklı hepsini karıştırdım arkadaşlar. Şimdi üzerine ceviz e, kavuruyorum biraz sıvı yağında. Üzerine ekleyeceğiz.
Ne dedin sen Veysel?
Evet. Şimdi cevizimizi biraz sıvı yağında böyle kavuracağız arkadaşlar. Üzerine şöyle bir tatlı kaşığı kadar toz biber, yakmadan salatamızın üzerine ekleyeceğiz.
Evet. Kapatalım. Fazla yakmayalım. Salatamın üzerine döktüm cevizimi, toz biberli sosumu. Servisim böyle arkadaşlar. Erişteli salatam, mercimek karışım salatam böyle arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sağlıklı kalın inşallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.